Hmm. Canım birazcık kızarmış ekmek çektim. Hadi şu kız, şu ekmeği kızartalım. Fırınımıza yerleştirelim. Çalıştır. Bakalım istediğim kadar kızarmış mı? Hmm. İstediğim kadar kızarmamış. Hayır. Biraz daha koyalım. Heh, şimdi tam istediğim gibi oldu. Olmuştur. Bakalım. Oo. Bayağı da iyi. Bayağı da iyi ya. Hmm. İstediğim kadar pişmiş. Hadi bunu yiyelim. Şöyle. Aa, çok az kalmış ya. Biraz daha yiyeyim. Oo, bir tane kal. Bitti. Hadi bunu atalım. Gelmesene ya. Hop. Ya git. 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 Ya. Benim şurada bir çikolatam olacaktı. Heh, aldım. Hadi bunu da yiyelim. Bence bu pek kızarmamış. Ben de kızarmış severim. Bakalım fırını sıcak. Oh, su. Hadi fırını seç. Başlat. Birazcık kızarsın, pişmişsin. Anam! Çikolatammış. Oh, elim yandı. Fırın sıcak mıdır? Elim. Fırın daha sıcakmış. O zaman şöyle yapalım. Bu e, bıraktığım bu çöple bunu alalım. Oh be, canım acımıyor. Yiyelim hadi.
Aa, bu sefer de çok soğudu. Biraz kızartalım. Fırın sıcak mı? Yok değil. Şunu düzeltelim. Ay. Heh. Fırında boşluk mu var? Ha evet, fırında boşluk var. Neyse. Biz bunu umursamayacağız. Biraz daha. Biraz pişsin. Hmm, fırın... Oy. Ah ya. Gözlüğümü de taktım, güzel oldu. Şuradan alalım. Hmm, bu da tam olmamış gibi çikolata. Bunu biraz daha koyalım. Pişsin. Hmm, deneye bakalım. Aa, çok güzel olmuş. Ama eskisinin aynısı. Hayır. Neyse iyi. Oh, biraz da sos katalım. Oh, oh. Ah be, bitti sonunda. Ama hala ben çok açım. Fırın gel buraya. Seni de yiyeceğim. Fırın. Ay, yetişemiyorum. Yetişemiyorum ya. İyi fırını şöyle uzatayım elimi. Fırın. Şunu bir yıkayayım. Oy. Biraz geriye gece görüşümü açayım. Hmm. Gece görüşü. Aa, hiçbir şey görmüyorum. Heh. Hadi. Ah, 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 ah. Oy. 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 Oo. Benim yakın görüşüme bakın. Oo. Bir de karanlık görüşüm var. Aa, kör oldum. Düzeldi. İyi. Uy. Oo, gece olmuş ya. Fırında yiyeyim de. Gece oldu. Ee, biraz yatayım ya. Biraz yatayım.
Ay. Hayır. Hayır. Gece olmuş. <laughs> Ah. Nerede sabah oldu lan? Ana. Biraz uyuyayım. Uuu, aa, çok parlak. Çok, çok parlak. Çok parlak. Oo. Oh my God. Uy. Gece gece geceyi flashla görüyorum. Oo. Aa. Neden gitti? Hı. Oh my God. Oh my God. Bunların hepsini yememiş miydim ben? Rüyada mıyım, ne oluyor? Aa. Ay, uy, o ne? Anam, anam. Anam. Rüyaymış ya, kabusmuş. Neyse, hadi bay bay. Ben gidiyorum. Bay bay. Hop. Hop.